80 öncesinin öğrencilerinden birisiyim. Bu kayıpları engellemenin yolu toplumun bütün katmanları arasında, farklı görüşler arasında, işte Sayın Gülen'in yapmaya çalıştığı gibi farklı dinler arasında konuşmayı, mutabık kalınabilecek noktaları ortaya koyabilmek için bir çalışma yapmanın kimseye zararının olmadığı, aksine faydasının olduğuna inanıyorum. Eğer 80 öncesinde bu yapılabilmiş olsaydı o kadar pırıl pırıl genç bugün belki yaşıyor olacaklardı.
Bana Meral Akşener yakın mıdır? Fethullah Gülen'e
Evet, mesela yakın mıdır? Bu bilinir mi?
Çok yakın birisidir.
Öyle mi?
Şahidi benim.
Şu tavsiyede bulundu. Dedi ki mesela kendisi bayan olduğu için Meral Hanım'ı dedi İçişleri Bakanı yapabilir. Bu bir tavsiye niteliğinde. İkincisi benim...
Bunu Fethullah Gülen size söylüyor.
Ben de Tansu Hanım'a söylüyorum.
Siz de Tansu Hanım'a söylüyorsunuz.
Evet.
Meral Akşener'in İçişleri Bakanı olması için özellikle.
Meral Hanım'la da biz Balkanlarda birkaç seyahate Tansu Çiller'le beraber katılmıştık.
Ve Sayın Fethullah Gülen'in kendisine söylenen bir söze verdiği cevabı hatırladım. Amerika'da Afrika kökenli Müslümanlar Türkiye'ye geldikleri zaman bu hizmetin değerli mensupları tarafından ağırlandıklarında Amerika'da Sayın Gülen'le bir araya geldiklerinde bir söz söylüyorlar. Diyorlar ki dünyanın her tarafında Müslüman ülkelere gittik, ağırlandık.